Devam ediyor. Konuğum Ertuğrul Ahmet Tonak, İstanbul Bilgi Üniversitesi profesörü, ekonomist, Marksist ekonomi konusunda özellikle yazdıklarıyla uzun yıllardır izlediğim bir bilim insanı, dostum. Yunanistan'da olup bitenleri konuşuyorduk. Syriza'nın başarısını, tırnak içinde ki belki gerçekten başarısını değerlendiriyorduk. Bu arada acaba Syriza Marksist midir sorusunu sorduk. Hazır oraya kadar gelmişken ve Amerika Birleşik Devletleri dahil Avrupa'da Marx'a ve Marksist ekonomiye duyulan ilginin çerçevesinde birkaç soru sormak istiyorum. Hazır bu işin hocasını bulmuşken.
Tabii.
Şimdi benim kuşağım biraz Marksist teori öğrenmek zorundaydı. Hani nasıl şimdi bir takım dinsel şeyleri öğrenmek zorundalarsa etrafı intibak edebilmek için, uyabilmek için bizim biraz Marksist ekonomi bilmemiz gerekiyordu. 19. yüzyıldaki ortaya çıkış biçimiyle işte toplumun sınıfsal yapısını esas olarak işverenler ve çalışanlar ya da kapitalistler ve proletarya, emekçiler olarak ayırdıktan sonra oradaki ana sürecin kapitalistlerin proletaryayı çalıştırarak onun artı değerini biriktirip gittikçe büyümeleri üzerine bina ediyorduk. İşte artı değer önemli bir şeydi, bir kavramdı. Çünkü kapitalist çalıştırdığı insana emeğinin karşılığını tam olarak vermiyor. <clears throat> Bir kısmını, hatta büyük kısmını kendisine ayırıyor ve gittikçe büyüyor. Buna karşılık proletarya ya da çalışanlar, emekçiler yoksul kalıyordu ve işte Marx'a göre bu durumu ortadan kaldırmanın yolu örgütlenmek, partileşmek ve iktidara gelmekti. Böyle bir analiz yapardık. Bu türden enstrümanlar vardı. Şimdi 21. yüzyılda Marksist ekonomistler hala böyle mi analiz yapıyorlar? Hala aynı enstrümanlardan mı yararlanıyorlar?
Şimdi bu tabii bu söylediğin yani artık değerin varlığı, kavramsallaştırılması Marx tarafından, işte artık değer sömürüsü, artık değere el konulması, bu şekilde sermayenin birikmesi, ondan sonra daha tekrar yatırılaraktan sermaye birikiminin olması vesaire, kapitalist ekonomilerin yani büyümesi.
Çok kaba saba anlattım ama.
Bunlar tabii yani Kapital'de, yani Marx'ta bulacağımız temel bir takım çözümlemeler diyelim. Yani çıkış noktası. Fakat yani kapitalizm son derece komplike bir dünya sistemi halinde şu anda çalışıyor. Marx'ın yaşadığı dönemlerde görmediğimiz şekilde girif bir kredi sistemi, onun finansal sistem, borsaları, borsa gibi bir takım başka piyasaları filan da içeren böyle devasa, son derece komplike bir makine haline gelmiş vaziyette.
Ve küresel.
Ve küresel bir makine haline gelmiş vaziyette. Dolayısıyla yani Marksist iktisat deyince, Marksist iktisadın esas meseleleri deyince işte ikide bir ondan sonra işte emekçiler sömürülüyor, artık değer vardır falan deyip ondan sonra bu sömürüye karşı olmamız gerekir gibi böyle daha çok yani ahlaki yanına sömürü kötü bir şeydir, dolayısıyla buna karşı çıkalım falan diye yani bununla yetinerekten iktisat yapılamaz. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla bu komplike yapıyı, yani kapitalizmin dinamiklerini, ondan sonra entegre halini, küresel ekonomi haline gelişini bir şekilde anlamak üzere zaten yarım kalmış bir proje olan, şimdi şöyle yani kavramadan değiştirilemez biliyorsun, bir şeyi kavrayacaksın ki değiştireceksin.
Anlamak mı, değiştirmek mi?
Dolayısıyla yani Marksist iktisatçıların Marksist teoriye bir şekilde kabul etmiş, onun içinde çalışan kişilerin aslında zaten yarım kalan Marx'ın projesini geliştirmeleri ve kendisini yenileyen kapitalizmi anlamak, kavramak gibi bir meseleler olması gerekir. Yani çok daha dolayısıyla geniş ve kapsamlı bir şeyden söz ediyoruz. Artık değer sömürüsünün ötesinde Marksist iktisat dediğimiz zaman günümüzde.
Ama yani sömürü mekanizmalarını hala 19. yüzyıldaki şablonla açıklayabilmek mümkün mü? Yani o zaman daha çok kol emeğinin ürettiği artı değer ya da artık değerin sermaye birikimine yönlendirilme kanalları üzerinde duruluyor diye günümüzde enformasyon ekonomisinin egemen olduğu toplumlarda özellikle farklı bir emek türü söz konusu. Orada nasıl bakmak gerekiyor? Yani orada da gene eskisi gibi artık değer üzerinden mi gitmek zorundayız, yoksa yaratıcılık gibi, orijinalite gibi farklı bir takım faktörler de mi işin içine girecek? Yani daha mı karmaşık oluyor analiz?
Şimdi yani sosyolojik olarak ondan sonra öne çıkan sektörler itibariyle tabii kapitalizm kendisini çok yeniledi, değiştirdi. Yani burası kesin. Ama bu artık değer sömürüsünün ortadan kalktığını göstermediği gibi bazı yanları var artık değer sömürüsünün Marx'ta geliştirildiği şekilde. Bunlar genellikle ikinci el kaynaklardan maalesef doğru aktarılmıyor. Bunlardan bir tanesi kafa emeği, kol emeği arasındaki ayrım. Yani hep sanılır ki, hep değil yani bazı Marksizme yakınlık duyan kişiler sanar ki aslında artık değer sömürüsünün olması için ondan sonra kol emeği gerekir. Kafa emeğini kullanan çalışanlar artık değer sömürüsüne maruz kalmazlar. Bu Marx'ta da böyle değil. Dolayısıyla kafa emeğinin daha yoğun kullanıldığı, işte mesela enformasyon alanındaki yeni çıkan ortaya meslekler, sektörler vesaire filan. Yani burada bir artık değer sömürüsü olmadığını söyleyemeyiz. Yani artık değer sömürüsü aslında sanayi sektörünün göreli olarak küçülmesine rağmen diğer sektörlerde, kol emeğinin yoğun olduğu sektörlerde de var olan bir durumdur. Yani bu Marx'ta da böyle ama maalesef işte maddi olmayan emek falan filan gibi şimdi böyle bir takım tartışmalar var biliyorsunuz. Ondan sonra Negri'den, Hart'tan falan yola çıkarak yapılan. Orada yani bu alanlar biraz grileşiyor.
Evet. O grileşince de örgütlenme sorunu ortaya çıkıyor. Çünkü gene Marx'ın işte çok önem verdiği 19. yüzyılın çerçevesinde, yani adam sömürülüyor ama sömürüldüğünün farkında olacak. Ve sömürüldüğünün farkında bir birey olarak örgütlenecek ve kendisini sömürene karşı siyasal tavır takınacak. Şimdi günümüzün özellikle işte bu maddi olmayan emek alanında çalışanlar, işte sinema oyuncuları, gazeteciler, müzisyenler, efendim bilgisayar program üreticileri falan gibi insanlar, yani kendilerini işçi saymıyorlar. Herhangi bir şekilde bir örgütlenme ihtiyacı hissetmiyorlar ve bu da yani Marksizmin kendi analizi için çok gerekli gördüğü bir enstrümanı ortadan kaldırmış oluyor.
Şu anlamda doğru, yani bu tartışma eski bir tartışma. Yani modern zamanlarda bunun alevlenmesi Poulantzas'ta, Nikos Poulantzas'ta oldu. Çünkü şöyle bir gözlemden yola çıkıyorlardı ve hala çıkılıyor bu. Demin söylediğim gibi sanayi sektöründe çalışanların büyüme hızı, miktarı diğer sektörlerde, işte hizmet sektörleri diyelim genel olaraktan, oradaki sektörde çalışanların büyüme hızından düşük kalıyordu. Dolayısıyla ne oluyordu? Çalışanların tamamına bakıyoruz, giderek büyüyen böyle bir hizmet sektörü var. Yani kafa emeğinin daha yoğun olarak kullanıldığı bir sektör var. Bu sektörde çalışan insanlar eğer artık değer üretmiyorlarsa, ki öyle varsayanlar var, o zaman bunlar zaten sanayi işçisi de değil. Dolayısıyla sömürülmüyorlar. Sömürüldüklerinin farkında değil. Kaldı ki kendileri de aynaya baktıkları zaman kendi kendilerine ben işçiyim demiyorlar.
Değil mi?
O zaman eğer Sanayi sektöründe çalışanlar sadece işçi sınıfını oluşturuyorsa, biz onlara sadece proleter diyorsak, böyle bir proleter devrimi, ondan sonra bu işçi sınıfına dayanan bir siyasi örgütlenmeyle kapitalizmi yıkmak, onun yerine işte komünizmi kurmak, sosyalizmi tesis etmek vesaire gibi siyaset teorileri de yenilenmeye muhtaçtır gibi bir pozisyon var. Ve bu pozisyonun değişik varyantları dediğim gibi ta 60'lı yıllardan günümüze kadar geldi ve şu anda da aslında sol cenahta oldukça yaygın olarak paylaşılan bir görüş.
Bu artık ayrıca şunu da söyleyeyim, yani sadece sol cenahta değil. Hani ben biraz evvel Marx geri mi dönüyor, yeniden canlanıyorum falan gibi sorular sorarken bunu Marksist solcu dergilerin veya televizyon programlarının sorusu olarak değil, işte Financial Times gibi, The Economist gibi, The New York Times gibi vesaire kapitalizmin en baba yayınlarının yorumcularının sorusu şeklinde soruyorum. Niye bu soru soruluyor Ertuğrul?
Bu soru soruluyor çünkü dediğim gibi böyle bir gerçekten maddi olgu var. Yani sanayi sektöründe çalışanlar sayı itibariyle hizmet sektöründe çalışanlar kadar büyümüyorlar. Fakat yanlış anlaşılmasın, ben bu görüşe katılmıyorum. Benim işçi sınıfı tanımım aslında klasik Marx'ta bulabileceğimiz tanıma daha yakın. Çünkü Marx'ta ve Marx sonrası yani klasik Marksist teoriye yakın olanların tarif ettiği şekli işçi sınıfı sektörel bir ayrım değil. Kafa emeği, kol emeği ayrımına dayanmıyor. Kaldı ki özellikle günümüzde çok moda olan, mesela bu Gezi vesilesiyle orta sınıf tartışmalarında falan sık sık duyduğumuz hayat tarzıyla ve gelir seviyesiyle de ilişkili bir şey değil işçi sınıfı mensubu olmak veya olmamak. İşçi sınıfının mensubu olmak sadece çalışmak zorunda olmakla ilgili bir şey. Gelir seviyen ne olursa olsun, ücretin yüksek olabilir, maaşın yüksek olabilir, hayat tarzı olaraktan bir takım mutena semtlerde oturabilirsin vesaire. Fakat bu seni işçi sınıfının asli üyesi yapar. Çünkü sen hayatını sürdürebilmek için çalışmak zorundasındır. Nerede çalışmak zorundasındır? Bir başkasının sahip olduğu bir işletmede. Yani klasik jargonu kullanacak olursak sen üretim araçlarından yoksunsundur. Bir takım kişilerin elinde, burjuva dediğimiz kişilerin elinde şirketler, üretim araçları vardır. Kimisi oraya yönetici ya da alt yönetici olarak gider, yüksek maaş alır. Kimisi yerleri süpürür, ondan sonra sürünür. Fakat bunların hepsi işçi sınıfının içinde onun katmanları olarak algılanmalıdır.
Ama yani temel dinamikler 3 aşağı 5 yukarı aynıdır diyorsun.
Şüphesiz. Şüphesiz.
Peki bu kitap Niye bu kadar popüler oldu? Çünkü bir Fransız, zannediyorum Marksist inançta veya anlayışta bir Fransız ekonomi profesörü yazmış. 700 sayfa. Ben de sakın ha hepsini okudum diye bir iddiam yok ama çok ilgi çekti. Çünkü buna benzer sorularla cebelleşiyor. Ne diyor adam yani özetle?
Şimdi niye bu kadar ünlenmesi sorusuna ilişkin iki şey söyleyeyim. Bir tanesi bence esas nedeni, öbürü biraz tali ve çok duymadığımız bir neden. Yani biraz benim Amerika'da uzun yıllar yaşamış olmamla ilgili olduğunu sanıyorum o gözlemimin. Şöyle, şimdi kitabın çok satması, Thomas Piketty'nin çok...
Tanır mısınız kendisini?
Hayır, kendisini dinledim ama yani şahsen bir tanışıklığım yok. Yani daha önce yazıları, yani kitap yayınlanmadan önce de bir takım makalelerinden zaten ilgiyle izlediğim bir iktisatçıydı.
Hani aşağı yukarı aynı alanlarda çalıştığınız için.
Tabii kitabı hemen aldım, okudum, birkaç kere konuşmalarını izledim vesaire. Şimdi kitabın bu kadar tutulmasının, sansasyonel bir hale gelmesinin esas nedeni bence bu küreselleşme dönemi dediğimiz son 30-40 yılın bir sonucu olan aşırı eşitsizliğe temas etmesi ve bunun nedenleri ve nasıl çözülebileceği üzerine içeriden, yani içeriden kastım ana akım iktisadın içinden hem gözlemler yapması, bunu dokümantasyonunu sağlaması, istatistiklerle vesaire, bir de politika önerisinde bulunmuş olması. Fakat burada eşitsizlik derken genellikle tartışılan eşitsizliği kastetmiyorum. Çünkü bilinen, tartışılan eşitsizlik gelir eşitsizliği. Gelir eşitsizliği konusuna da girmekle birlikte bu kitabın bence orijinalliği daha az çalışılan ve hakkında veri bulunması çok zor olan servet eşitsizliği konusuna girmesi. Servet eşitsizliğinin zaman içinde seyrini gösteriyor.